Döviz işlemlerinde büyük kolaylık sağlayan çapraz kurun tanımı genelde kafa karıştırıcı gibi göründüğü için hemen bir örnekle anlatmaya başlayalım. Diyelim ki A ve B olmak üzere iki farklı ülke var ve bu ülkelerin paraları da farklı kurlarda. Bu paraları birbirine çevirmek istediğinizde birçok karmaşık matematik işlemi yapmanız gerekecek. Tüm bu matematiksel işlemleri yapsanız bile yine de doğru sonuca ulaşmak mümkün olmayabilir. Oysa çapraz kuru kullanarak önce A parasının dolar ve euro karşılığını bulursunuz. Daha sonra aynı şekilde B parasının da dolar ve euro karşılığını bulursunuz. Son olarak bulduğunuz bu dolar ve euro karşılıklarını bir araya getirerek iki paranın birbiriyle olan kur hesaplamasını yapabilirsiniz. Örneğin iki A parası iki dolara eşit olsun. iki B parası da bir dolara eşit olsun. Bu durumda rahatlıkla söyleyebiliriz ki A parası B parasına göre iki kat daha değerlidir.